Kendilerini tebrik ediyoruz ve kendilerini kutluyoruz. Evet. Necati abi, sen mi konuşacaksın? Ha, kaçma. <laughs> Serdar Bey, buyurun.
Herkese iyi akşamlar hemşehrilerim. Sevgili bakanlarım, milletvekillerimiz. Ben bu ekibin en küçüğüyüm ama mikrofon hep bana geliyor. Teşekkür ederim herkese. Biz futbolda bir yola çıktık. Burada gözüküyor ki kendi özüyle yola çıkan sonunda başarıya ulaşıyor. Parayla değil, bu iş yürekle. Biz yüreğimizi koyduk, başardık. Trabzon gençliğine, sadece Trabzon diye ama etrafındaki yöredeki gençliğe kıymet vermek lazım. Benim hayatım şöyle geçti. Ben önce mahallemdeki bakkaldan, fırından alışveriş yaparım. Yoksa yandakinden, yoksa şehrimden, yoksa Türkiye'den, yoksa dışarıdan. Böyle.